Ay sen çok yaşa Gül Hanım, değil mi? Dedenin anlattığı kadar tatlıymışsın. <laughs> Ama gözlerin söylenenden daha da güzelmiş ya. <laughs> Bak şimdi, şimdi bu önce bu çiçek halinde oluyor. Sonra buna büyüyor.
Söyle Ahmet. Ne? Olmuş mu peki? Tamam Ahmet. Can! Can!
Allah'ım sen koru, yine ne oldu?
Ne oldu baba?
Sen beni evlat katili mi yapacaksın? Sen beni diri diri mezara mı sokacaksın ha?
Baba ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Baba ne olmuş ki? Ne yapmışım ben ya?
Benim sözümü çiğneyip nasıl böyle bir şey yaparsın ha? Hangi akla hizmetle Miran'ın arabasına pusu kurdurup da tarattırırsın be ha?
Baba! Ulan sen ne diyorsun ya?
Reyyan. Gel kuzum. Gel sen. Hadi gel.
Ne olmuş peki? Ölmüş mü?
Bilmiyorum. Ama ölmüşse bizi büyük bir savaşa soktun, bunu bilesin Cihan.
Baba, ben böyle bir şey yapmadım. Miran'a pusu falan kurmadım.
Reyyan. Reyyan. Reyyan.
Zehra, belli ki duymadı işte. Ses etme sen sakın. Şimdi tutamayız biz onu. Önce işin aslını bir öğrenelim.
Baba! Baba sen ne yaptın he? Durdun durdun böyle bir hesap sordun. Miran'ın canına kastederek mi yaptın bunu he? Biz Azat'ın canını kurtarmak için kaçım kaçım kaçırırken sen böyle bir deliliği nasıl yaparsın Cihan?
Ortalık yel etse yangın olacak, sen elinde benzin döküyorsun be!
Ya yeter be yeter! Ben yapmadım diyorum. Ben yapmadım. Ama kim yaptıysa eline sağlık. Birilerinin artık bu aslan beylere dur demesi lazımdı.
Ha, yani bana güven dediğin plan bu muydu lan? Ha? Ailemizin şerefini kurtaracak olan bu muydu? Ha, bu muydu lan?
Baba yapma baba, yapmadım diyor işte ya. Yapmadım diyor.
Miran'ın arabasına pusu kurulmasaydı aslan beyler duracak mıydı baba? Ha? Duracak mıydı? Yok!
Ama sen madem bana itimat etmiyorsun, bu saatten sonra kim gelirse gelsin, ne olursa olsun.
Ne diyorsun lan sen?
Sen Azat'ın canını hiç mi düşünmezsin? Nasıl böyle bir şey söylersin?
Mustafa'ya haber salın. Azat'ı bir yere göndermesin. Bu da Azat'ın kulağına gitmesin. Adamlara söyleyin kuşansınlar. Herkes gözünü dört açacak. Bu iş bu saatten sonra çığırından çıkar artık.
Yalvarırım bir şey olmuş olmasın. Olur bir şey olmasın. Ben Miransız yaşayamam. Açmıyor Melike. Miran benim telefonumu açmamazlık etmez ki. Öldürdüler beni, öldürdüler. Öldürdüler Miran'ı. Amcamla dedem yaptı dediğini yaptı.
Reyyan sakin ol. Ya Miran ölmüş olsa haberi gelmez miydi hiç?
Bitti. Her şey bitti. Yanımda olmasını istedim. Hayatımdan çıksın istedim. Ama aynı şehirde nefes almak yetecekti bana. Varlığını bilsem avunacaktım. Oh, Allah'ım nasıl dayanacağım? Oh, dedem. Dedem. İnanla beraber benim de nefesimi kesti belki.
Yok, yok. Kızım kötü kötü düşünme. Yok karartma içini. Bak, Fırat. Evet, Fırat'ı arayacağım ben.
Yok, yok ben duramayacağım. Ben, ben gidip ne olduysa gözümle göreceğim. Melike beni bırak.
Dur. Reyyan dur. Duymadın sanki Nasuhan'ın geçen gün dediklerini, sanki salarlar iş dışarı. Hele de silahlar havada uçuşurken. Ya delirme kuzum.
Umurumda değil Melike. Umurumda değil. Göreceğim, göreceğim.
Gel buraya. Gel bakayım. Ulaşacağız. Öğreneceğiz her şeyi kardeşim. Sus.
Ya Miran'a bir şey olduysa?
Ben sana dışarı çıkma demedim mi? Bu Şadoğulların sağ solu belli olmaz demedim mi? Ya sana bir şey olsaydı? He? Anam baban gibi cesedini avluya taşımalarını mı seyredecektim?
Yeter! Anam babamı karıştırma. Bak! Gördüğün gibi aslanlar gibiyim. Sadece yeltendikleriyle kaldılar.
Buna cüret etmeleri bile yeter. Mahmut! Adamlar topla.
Miran ağama pusu kuran aracın peşine yolladım hanımım. Eli kulağındadır, yakalarlar.
Haber et geri gelsinler. Bu adeli kimin yaptığı belli zaten. Kapının önünü, konağın yolunu boş bırakmayın, adamsız bırakmayın.
Emredersiniz hanımım.
Ah Nasuh. Senin hazımsızlığının cezasını torunuma çektirmeye kalkarsın ha? Benim kanıma pusu kuran kendini pusuda bulur.
Yeter! Bundan sonra sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Eğer bir hesap sorulacaksa o hesabı ben sorarım.
Sen bilirsin.
Büyük ana haklı Miran. Canına kastettiler. Var mı daha ötesi? Şadoğulları bu kadar açıktan oynuyorken biz elimiz kolumuz bağlı duramayız.
Bundan böyle duracağız Fırat. Benim ilk önce Reyyan'ın yaralarını sarmam, onun bana ilk günkü gibi güvenmesini sağlamam lazım. Ben artık ona inan demek istemiyorum aga. İşte bu yüzden ona ailesinin gerçek yüzünü göstereceğim. Bunun için de onlar vurdukça biz duracağız.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.